Suya daha farklı şeyler deniyor. Arkadaşlar biz geldik. Biraz yüzdük, size çekemedim. Biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Neyse. Melis bu şekilde uyuyor. Size Sonny Angel'ımı gösterdim mi? Odayı görmeyin. Oda biraz dağınık. Çünkü bakın valizlerimiz. Burası da masamız. Sueda'nın yolu biliyorum diye getirdiği yer bizi. Manzaram ve manzarası. Balık yiyoruz bugün. Kombinim bu şekilde.
Hazırlık. Ay yanlış yere.
Odaklanan. Neyse, parlaklık belli. Bir de çanta olarak bekleyin. Gel. Ayakkabılarım. Ya ben bunları giymek istiyorum. <laughs> Böyle.
Beraber anlattık ya. Bu tragusumu çıkarsam mı?
Böyle bir
Direkt yoksa kalsın mı? Top.
kalsın.
Havuza mı girdin Poyraz?
Evet.
Yarısı oldu muhtemelen. Ay çok acıyor. Çok acıyor.
Ay çok güneş. Ama güzel çıkıyoruz.
Yay. Bulamazsın gözlerimi kaçırarak. Belki biraz.
<laughs>
Şöyle de çek. Fotoğraf çek.
Evet tamam. Agalarla deniz.
Ya bir de yapacak şeyler var hep.
Hadi baba atla ya, aksiyon. Toplaşın böyle. <laughs> Ağzına mı kaçtı? <laughs> Surata bak. <laughs> Oo, bilmiyorsanız yüzmeyin kardeşim. <laughs> Melis de balık avlıyor.
Peki ne bulduk?
Yiyeceğiz.
Hmm.
Böyle kırılmış bir tane.
Uy.
Ben onu hayatta yemezdim.
Güzel mi? Hı hı. Hayır, elimi kirletmek istemiyorum, bana versene.
Bu da ne?
Bir daha elde de hiç kirlenmesin ha.
Sağ ol abi. Kolay gelsin. Uy, nasıl yiyorlar bizi?
<laughs> Yok.
Galiba evet.
Küçük ver ama.
Abi Süheyda diyor ki büyükler daha güzel. Evet, büyükler daha güzel bence.
Küçükler daha güzel.
Sümüklü bir de. Ve erkek.
<laughs>
Ben senin bebekime bakar. Almadı. Aa.
Bana.
Oha. Bunlar büyük ha. 140 yıllıkmış bu. Bu senin bebekin. Diğer sarıyı da al bana ver.
Bilginize.
Al baba.
Böyle bir info. Sümüklü ve pis. <laughs> İğrenç ya. Sonra ben turşu yiyince iğrenç olurum.
Aynen. Heh.
Güzel. Güzel.
Peki. Nereye gidiyorsun sen?
Yok, ben
Nereye gidiyorsun sen?
Bir tane bebek
Çok soft bir an.
Boyuna nereye gitmeye çalışıyorsun?
bırakalım burada.
Üçü de.
Bir şey yok.
Mesih'e büyük karıya da yap. Hayır, kaçamazsın. O küçücük boyunla kaçamazsın. Göbeğe bak göbeğe.
Ha böyle yiyeyim.
Hadi.
Ben veriyorum hep herkese.
Oha.
Ağzımıza ver.
Bana vermiyorum.
Onu bana verme. Ben başkasını.
Gel.
Çok kalın.
Evet.
Oo, hani seviyordun?
Ben böyle kalın olanları giyemiyorum. Bana verme.
Hande ablanınki daha güzel.
Tabii oğlum. Annem bunu ilk çıktığında dedi ki ben sana yaparım boş ver dedi. Yaptı. Şimdi ben bu anı çok bekledim. Güzelmiş bence.
Anneninki daha güzel.
Tabii.
Bence biraz daha limonlu olmalıydı.
Bence iyi.
Evet. Ve çok sulu.
Bu ya atma.
Akşam yemeği yerken işte limon suyu alırız.
Şey değil bu ama yani.
Ne yaptın abi ya? Bozdu ya.
Kim istiyor?
Şeyden işte.
Hayır.
Ye ye.
Tadına bak.
Bir tane daha kaldı. Bunu da yarım yarım yiyelim.
Kanka suyunu üstüme çekişiyor ama.
Yarısını ısır.
Ben yemem, benim soruyorum.
Bize aldığın için ödül. Sağ ol. Oo, bu en kalını.
Yemiyor. Oo, seversin.
Tam dökme. Neyse şimdi bunu çöpe at sen.
<laughs> Uşak. Kat ya.
Hı?
Hadi.
Ne o? Cenk almış.
Ne o?
Bebeğin başkasından labu koyu pembe,
Gelmiş.
Göster.
lila ve yeşil istiyorum.
Benimkiyle kardeş olacaklar.
Yeşil al, aynı olsun.
Aynen.
Bence mavi.
Buradan buradan buradan.
Mavi de güzel.
Bence de. Ben ya mavi ya yeşil istiyorum.
Turuncu takım. Deniz turuncu sevmez zaten.
Mavi hissediyorum.
Büyük hissediyorum. Sen bak kameraya göster sen. Oo, oha.
Ya çok güzel. Bak nadir olan geldi.
Oha, bu secret mı?
Evet, secret geldi.
Bu şey.
İşte böyle bir kızım.
Oha, tekte.
Arkadaşlar ayakları ters cinli.
<laughs> Tekte secret çek.
Bunu açacağım, patlatacağım.
Evet ben.
Hadi.
Şimdi bundan ne istiyorum biliyor musunuz?
Göster göster göster.
Rabbit istiyorum. Sonra sheep istiyorum. Fawn istiyorum. Aha, en çok onu istiyorum. Ceylan istiyorum. Duck da olur. Koala da olur.
O zaman Ceylan geldi. Hadi aç.
Aynen.
Nereden aldın?
Alanya'dan. Ceylan geldi.
Oha!
İstediğim.
<laughs> Dak.
Kardeş oldular.
Tiplere bak. Evet, bunlar da Alanya. I love Alanya. I love deniz. <laughs>
Mantı bekliyor bu tayfa.
Ne yapıyor?
Böyle bir mantı var.
Ay, kadın bana onu dedi de yok dedim. Biz yoğurtlu bekliyoruz.
Tadına bakacağım.
Ne mi sürdün?
Ya hiçbir şey sürmedim.
Vay, doğal. %100 doğal.
Onun kendi parlaklığı.
Evet.
Shining.
Flowers.
Flash aç.
Yok.
Gözüküyor muyuz?
Evet.
Ver.
Nyam nyam.
Kapıyla girdi.
<laughs>
Bak ben de ucunda çiçeğiyle yiyorum. Gözüküyor mu?
Hiçbir boku netlemiyor şu an telefon.
Tamam yeter. Sodyum zehirlenmesi yaşayacağım.
Bu var.
Bu ne?
O ne?
Bu.
Naruto cipsi.
Naruto'lu mu?
O. Açayım mı?
Evet.
Açsana.
Ay.
O ne abi?
Naruto'lu.
Ya bunu direkt açayım.
Naruto.
Şuraya dökeyim. Tamam, hepsini dökmedim. Bir tane.
Beğenmedim. Ruj gibi tadı var.
Ruj mu?
Ruj gibi değil mi tadı?
Neyi?
Bu lan plastik gibi tadı.
Acı.
Tam ruj gibi işte.
İlk başta güzel, sonra bir garipleşiyor.
Çok acı.
Sonra bok gibi oluyor.
Bak çöp nerede?
İşte böyle niş zevklerimiz de vardır.
Çöp bırakıyoruz.
İster misin? Ne?
Çekirdek.
Ne bu? Tuzlu mu tuzsuz mu?
Bence cipsler bitsin sonra çöpün cipslerin içine atarız.
Tuzlu. Mantıklı. Arkadaşlar bunun içinde portakal suyu,
Netlemiyor.
Turşu suyu.
vişne suyu, turşu suyu, cin, buz var. Bu az içerik.
Böyle de niş zevklerimiz vardır.
Bu arada bugün hepimiz siyah şort ve böyle bir üst giydik.
Şeyda biraz farklı takılıyor.
Ben siyah giymedim.
Poyraz farklı farklı takılıyor.
Fark farklı.
Tam zıt.
Fark var seninle benim aramda koca bir fark var.
Cenk de siyah şort ve siyah gömlek giydi sağ olsun.
Ya netlemiyor telefon.
Ama Poyraz da ayakkabılarıyla bize ufaktan bir başlıyor.
Fark.
Kedi! Merhaba kedi.
O ne?
Merhaba kedi. Siz bu cipsi seviyor musunuz?
Sofra bu. Turşu da var. İçeceğimiz var. Bu var. Bu var. Bu var.
Bu var.
Yıldız Park'ta.
Masada gördüğünüz her şey ikram.
Ve manzaramız da bu. Böyle çömlek.
Ne şu? Kinder çek.
Çek.
Keder de takılıyor.
Biraz daha turşu suyu koysam. Biberi düştü.
Sarımsağı var mı?
<laughs> Sarımsağını yerim bu arada varsa.
Bunu yemek istiyorum ya.
Ama yok.
Parası yesene.
Oğlum bir paket daha var. Yerdeki şey niye yok? Alkol dezenfekte edebilir beni.
Hayır.
Kendi kokteyline koy.
Biri yazdı. Yazılmamış. Kötü çıkarım bak.
Harbi bu açı çok kötü ya.
Ama 0,5.
Daha kötü.
Denizi falan çek, ortamı çek yani.
Deniz gözükmüyor ki.
05 de kaliteli gözükmez ki biraz.
Ayaklarımı çekme. Yüzüme döküldü. Şu kedi çok tatlı. Ekmek olmuş.
Isıracağım. Gerisini siz yer misiniz?
Hiç de ince değilmiş.
Kanka ye hepsini ya.
Kanka hayır yiyemem.
Deniz yermiş. Şu olsun. İnce duruyor. Şöyle.
Ben kalın da ince de severim.
Ben kalın sevmem. Bizimkiler hep kalın yapar. Damladı.
Hayır.
Damla damla damla. <laughs>
Melis yalasana.
Aa, saçına sürüldü.
Ben yeni yıkandım.
Melisa.
Peçete var mı?
<laughs> Yok. Birinin üstüne süreceğim. <laughs> Bir bakıştılar.
4 tane var zaten. Dördümüze işte.
Hayır 3.
3.
Bu o kadar kalın ki.
Oğlum siz sayma özürlüsü müsünüz amına?
Tam bu bizim olsun, bu çok kalın.
Demin 2 diyordu Deniz. <laughs>
Aynen sonradan gördüm. Şuradakini görmemişim.
Şimdi diyor ki 4.
Diyorum.
Ne naz yaptınız ya.
Turşu paketi mi?
Hayır.
Lime var mı?
Kartonun içine elimi...
Bu yaprak biraz damarlıymış.
Gel.
<laughs> Tamam, fındık partisi.
Al.
Ne? Gül ağzıyla saymış bana.
Ay pardon.
Elimle soydum. Salyalı olmasın diye.
Ağzı ya. Ben gördüm.
<laughs>
Biz dedik evet illa var yani. İşte bunu işte her şeyini zaten şey yapıyor. Sonra bunlar bir ara tatile gitmiş İzmir'de. Ama içeri alınmamışlar. Testi var diye almamışlar içeri.
Ne alaka amına?
Bayağı kanka.
Arkadaşlar Beril ve Elif de geldi.
İstanbul yetmedi arkadaşlar.
Bütün tayfa buradayız. Hülya yok.
Hülya seni çok özledik.
Hülya'yı da buradan öpüyoruz.
Selam.
Böyle.
Alo.
Yemek yemeye gideceğiz arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz.
Şimdi 4 ay şey yapacak. Dil okuluna gidecek. İş bulmaya çalışacak. Çalışması için. Sonra
Abi. O da.
kahve seviyor.
Aa, aa.
Çalış. Koyacağım.
Gözünün altında krem kalmış.
Nerede?
Bence tatlı duruyor.
Ha, şurada. Bakayım ben de.
<laughs> Çok tatlı işte.
Neye?
Aşkım. Tipini yerim.
Hadi gidelim. Seda yanacak.
Bura. Ne içiyorsunuz?
Bana bir cappuccino.
Ben istemiyorum.
Ben de
Nasıl ya? Kola iç.
cappuccino iç. Çok güzel.
Ben kahve içmiyorum ya. Eskisi kadar.
Kola, su, Fanta, çay.
Bitti.
Kırmadım, burası takılıyor. Nasıl oynarım? Gelsene. Ben eskiden oynayabiliyordum ama şu an
<laughs>
sert atma, babayı izle, babayı izle, babayı izle. İzliyor musun?
Oo.
Merhabalar.
Biraz erken gelmiş.
Zaten o yüzden çağırdım.
Kırdı ya.
<laughs>
Hep bana laf etti diye.
Aynen karma. <laughs>
Oğlum bu bozuk ha.
Arkadaşlar bunlar bozuyor.
Bacaklarım
Birazdan Büşra'ya bu videoyu izleteceğim.
Ben atabilir miyim?
Yapıştır baba.
Ondan sonra ben 2, 6,
Wow.
8 10.
K.
10 10.
yok 8 oldu.
Hadi Poyraz sen at.
Ne diyorsun?
Işık ters. Kombin çek. Deniz. Ay az kalsın. Şey yapacaktım. Bunu buna taksana.
Aa, hadi. Ama çok kocaman olacak.
Kanka olay o zaten.
Ne olur ne olmaz.
Kardeşleri çek. Bu labubu değil. Bazuzu. Benim labubum daha iyi.
Hayır, benimki top secret.
Ama benimki bak.
Benden çıkıyor ses.
Siklerin kulakları yanıyor değil mi? Böyle bir model yaptık bugün.
Bu da bizim tasarımımız.
Bu da bizim tasarımımız.
Tüm yere direkt öğreniyorum. Sonra
Canım kanka minaresi vardı, ne olacak? El mi? Rock'n'roll'la da olsak şimdi adam gelir der. Sizi buradan çıkarmamı mı istersiniz yoksa sakin mi?
Bodrum'a girince siyah gömlek yükleniyor herhalde. Adamlar
Siyah gömlek. Siyah gömlek.
harbi yükleniyor herhalde.
Buradan görmek yeterli.
50 mi diyor?
Ha.
Kartı buradan çıkarabiliyor muyuz? Benim yok.
Magnolia'mızı.
Bir de benim kahvaltı. Ama ne yapayım, hiç beğenmiyorum. Arkadaşlar manzaramız bu. Yemek yiyeceğiz. Şimdi öğle yemeğimiz bu şekilde. Karnabahar, patates, kroket mi bu oluyor?
Evet.
Bu makarna, üstüne mısır koydum. Acılı ezme aldım tadımlık. Melis'inki böyle, Gidil'inki böyle, Söylenki böyle. Manzaramız böyle. Biraz yüzdük. Deniz, havuz. Şimdi de böyle.
Benim de ya. Uyusak mı?
Bronzlaştırıcı yağ sürüp yatma işi. İlgileneceksin normal, tamam mı? Bu tarz bir madde olacak. Ve sen bunu diyeceksin ki ben bu maddeyi istemiyorum, değiştireceğim.
Yeni köpeğim.
Ben okulun fiyatı değişince hani atıyorum burs.
Bana versene, içelim istemiyorum.
Bu ne?
Aynen, biri bana versin. Melis.
Benim elim köpekli.
Öf tamam ya.
Benim elimde sümüklü. Ama seçmezseniz veririm.
Arkadaşlar bunu aldık. Ekşi kremalı ve soğanlı. Güzel de. İdil beğenmedi. Seda da pek beğenmedi.
İğrenç.
Bence aynı Pringles gibi.
Hiç de değil.
Bence.
Tatlı ama.
Nasıl ya?
Tatlı tadı var. Ya da burada Dubai yazıyor diye Dubai çikolatası geldi aklıma. O yüzden de olabilir.
Demem hayır. Sesin gelmiyor hiç yok yok. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm.
Ve şimdi arkadaşlar biz böyle manzarada fotoğraf çekindik. Çekildik. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Somon yemeğe.
Ben yemem. Ben patates yiyeceğim.
Çok kötü kokuyordu.
Bir et koyar. Kırmızı et.
Ya çok tatlısınız. <laughs> Arkadaşlar.
Ama her gün balık yiyoruz.
Bir dakika dur. Ay.
Ne?
<laughs>
Getirin.
1, 2, 3. Rakının alaka. Topuş sesi.
Son gün.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Böyle. Bay bay. Bu kadar.
Tatil böyleydi.
I'm sorry ya. I'm sorry.
Kapat.
Yay. Bakın. Çok iyi.